Burada eski kotlardan çanta yapıyorum. Eski kotlardan çantalarım da güzel oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Buradaki ne diye sorarsanız buradaki bir su borusu. Su borusuyla <laughs> sap yapabiliyorum. Artı içine daha dikimini bitirmedim bunun. Astar yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Astara uygun da o kumaştan bir kemer koyuyorum. Fermuarını falan dikmişim. Güzel. Kendime de yaptım bir eşimin eski kotuyla yaptım. <laughs> Hatta süslemesini de AB olarak yaptım. Çok şık oldu. Altına da böyle bu şekilde. Alttaki buradaki ne derseniz kalın bir karton. Ay, şurada vardı, göstereyim. Bunlar da dikilecek olan çantaların. Bu şekilde açıyorum. Sonra dikişini yapacağım bunların.